Herkese merhabalar arkadaşlar. Adım Elif Asya, soyadım Küçükçelebi. Avcılar Cihangir İlkokulu'nun 4F şubesinin öğrencisiyim. Bugün sizlere Padişahın Yüzüğü adlı masalı anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken. Ben de babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir gün uzun boylu, iri yarı bir padişah vezirlerini yanına toplamış ve demiş ki, aranızdan bir tanesini başvezir yapacağım. Ama bir şartım var. Bana öyle bir yüzük yaptıracaksınız ki bu yüzüğü takan mutlu insan mutsuz, mutsuz olan insan ise mutlu olacak demiş ve vezirlerine bir ay süre tanımış. Bu bir ay içerisinde vezirler düşünmüşler, taşınmışlar ve bir vezirin aklına bir fikir gelmiş. Halkın arasına karışmış ve oradan gelen bir sesi duymuş. Kendisi o kadar çok üzülürken yanındaki gariben bir dilenci ise çok mutlu olmuş. Ve vezir orada nasıl bir yüzük yapacağını anlamış ve gitmiş yüzüğü yaptırmış. Yüzüğü yaptırdıktan sonra koşa koşa padişahının yanına gitmiş ve padişahın verdiği bir aylık süre dolmuş. Vezirler yüzüklerini padişaha sunmuşlar. Padişah hepsinde tebessüm ederken en sonuncusuna gelmiş ve birden beti benzi atıvermiş. Ve demiş ki seni başvezir yaptım demiş. Diğer vezirler ise demişler ki ey padişahım, bizim yaptığımız yüzükler onunkinden daha şık ve daha güzeldi. Ne için onu seçtiniz deyince padişah demiş ki o yüzüğün sırrı içinde saklı demiş ve vezirlere vermiş yüzüğü. Vezirler ise notu okumuşlar. Bu da gelir, bu da geçer. Yani arkadaşlar, mutlu olan bir insan mutsuz olabileceğini, mutsuz olan bir insan ise mutlu olabileceğini anlamış. Gökten 3 tane elma düşmüş. Biri benim başıma, biri sizlerin başına, biri de padişahımızın başına. Hepinize sağlıklı ve koronasız günler diliyorum. Bu da gelir, bu da geçer arkadaşlar. Hoşça kalın. Günler diliyorum.